Yani burada kullanacağımız formüllere bir değinelim. Ee, neydi işte? Hız eşittir. Kalem açamadım. Hız, hız demeyelim pardon. Yol eşittir. Hız çarpı zaman. Hız çarpı zaman. Ya da hız nedir? Yol bölü zaman. Ya da zamanı çekersek. Ya hepsi aynı aslında da. O da yol bölü hız oluyor. Hepsi aynı formül. Sadece birinde yolu çektim, birinde hızı çektim, birinde zamanı. Hız neydi? Alınan yol bölü zaman. Oradan içler dışlar yaparsanız yol eşittir hız çarpı zaman çıkar. Ya da zaman eşittir yol bölü hız gibi. Üçü de aynı şey olup sadece yol, hız ve zaman çekmeye çalıştım. Bunları kullanmaya çalışacağız. E, hızın birimi genelde metre bölü saniye ya da kilometre bölü saat olur. Yol ya metre ya kilometre genelde veriliyor. Zaman da saniye ya da dakika da olabilir ya da saat olarak verilebilir. Peki şimdi bakalım sorularımıza neler varmış. Birinci sorumuz. Bir araç bir yolu sekiz saatte gitmiştir. Eğer hızı saatte sekiz kilometre daha az olsaydı aynı yolun aynı yolu on saatte gidecekti. Buna göre yolun uzunluğu kaç kilometredir? Şimdi buradaki değişkenlere baktığımız zaman e, görüyorsunuz ki hızlar farklı iki durumdaki. Zaman da farklı. Sadece yol eşittir. Yani burada neyin eşit olduğunu bulmakta. Yol sabit burada. Yani aynı yol, aynı yol alınıyor. İki farklı durum var. O zaman şöyle diyelim. Birinci durumda hızımıza V dersek, V, zamanımıza T dersek, yola da X diyelim mesela. İkinci durumda ne diyor? sekiz kilometre daha az olsaydı hızı diyor. Yani V eksi sekiz olsaydı hızımız V değil de V'den sekiz eksik olsaydı. Süremiz, pardon T'yi silelim buradan. sekiz ya da şöyle yazalım. Hızımıza V demiştik bir de. Süreyi sekiz aldık. sekiz saat. Yolu bilmiyoruz dedik. İkinci durumda e, hızımız sekiz kilometre daha saatte sekiz kilometre daha az olsaydı süremiz on olacaktı.
Alınan yol gene aynı. İşte burada önemli olan hangisi? Burada yolların eşitliği. Yani iki senaryo var ama yollar eşit. O zaman yol formülüne göre x eşittir v çarpı t. Yani zaman çarpı süre. Alınan yol hızla e, sürenin çarpımıdır. İki durum için bu formülü kullanıp birbirine eşitleyeceğiz. O zaman birinci verilenlere göre hızımıza v dersek, süremize sekiz dersek eşit olmalı. Diğerinin aldığı yola, diğer e, durumunda alınan yola. Yani v eksi sekiz bizim hızımız, on da saatimiz. Böyle yolların eşitliğini kullandık burada. sekiz v eşittir on v dağıttığımız zaman onu eksi seksen. seksene karşı atarsak artı geçer, artı seksen. sekiz v karşı eksi geçer iki v. V demek ki kırk kilometre bölü saatmiş. kırk kilometre bölü saat. Yani e, hızımızı bulduk biz. Birinci senaryodaki hızımızı bulduk. Yol için e, x eşittir v çarpı sekiz ya da v eksi sekiz çarpı on demiştik. Mesela bunu kullanabilirsiniz en kolayı. kırk dersek v'ye kırk çarpı sekiz üç yüz yirmi kilometrelik bir yol alındığını söyleyebiliriz. Yani burada üç değişken var. Hız, süre ve zaman. Hızlar farklı, süreler farklı ama yollar aynı iki durumda. O yüzden burada iki durumdaki yolların eşitliğini kurarak, kullanarak bir eşitlik kurduk, denklem kurduk ve buradan neyi bulduk önce? Hızımızı bulduk. V'yi, birinci durumdaki hızımızı bulduk. Demek ki ikinci durumda otuz iki olacak. Daha sonra yolu bulmak için ya V çarpı sekiz yapacağız ya da V eksi sekiz eksi on yapacağız. V çarpı sekizden gidersek üç yüz yirmiyi buluruz. Ötekinden de gitsek kırktan sekiz çıkarınca otuz iki çarpı on üç yüz yirmi gene oradan da bulunabiliyor sonuç. İkinci sorumuz yedi yüz yetmiş kilometre uzunluğundaki bir yolun üç yüz yirmi kilometrelik kısmı toprakmış. Geri kalan asfaltmış. Asfalt kısmındaki hızı toprak kısmındaki hızından on sekiz kilometre bölü saat fazlaymış. Yolun tamamını on dokuz saatte gittiğine göre yolun toprak kısmını kaç saatte geçmiştir? Çizelim olmazsa bir resimlendirelim. Bir yol var. Bunun üç yüz yirmi kilometrelik kısmı az toprakmış. Şurası toprak olsun. Kaç kilometreymiş? üç yüz yirmi kilometre. Kalan kısım yani yedi yüz yetmişten de üç yüz yirmi çıkarttığınız zaman dört yüz elli kilometre oluyor galiba. Evet. Bu kısımda asfaltmış.
Buradan ayırdık. Asfalt kısmındaki hızı topraktakinden on sekiz kilometre bölü saat fazla. Daha hızlı gidiyor çünkü. O zaman toprak yoldaki hızımıza V dersek asfalttaki hızımız V artı on sekiz olacak. on sekiz fazla olacak. Tamam. Yolun tamamını on dokuz saatte alıyormuş. Yolun toprak kısmını kaç saate geçmiş? O zaman şöyle yapalım. Ee, bunun süresine T bir diyelim. Yani burada geçen süreye T bir. Buna da T iki diyelim. Biz şimdi neyi kullanacağız burada? Toplam alınan zaman on dokuzmuş. Yani T bir ile T ikinin toplamı on dokuzmuş. İşte bu bilgiyi kullanarak ne yapabiliriz? Sürelere ulaşabiliriz diye düşünüyorum. Şimdi şöyle yapalım. Ne demiştik? X eşittir V çarpı T. Formüllerden bir tanesi. T nedir buradan demiştik? X bölü V. O zaman bu formülü kullanacağız. Yani yol bölü hız kullanarak süreleri bulacağız. O zaman T bir, T bir birinci kısımda geçen süre. Ne demiştik? Yol bölü hız. üç yüz yirmi bölü V. T iki yol bölü hız. dört yüz elli bölü V artı on sekiz. Ve bunların toplamı da on dokuz saate eşit olacakmış. Yani üç yüz yirmi bölü V ile toplarsak dört yüz elli bölü V artı on sekizi buradan da on dokuz bulunacakmış. Bu denklemden neyi buluruz? İşte V'yi buluruz. Zaten V'yi bulduktan sonra da T'leri de geçebiliriz. Yalnız bu denklemi çözmek biraz zor. Yani şöyle bir zor. Şimdi payda eşitleyelim derseniz bayağı bir zorlaşacak. Sanırım buradan deneyerek bulacağım. Çünkü yani payda eşitleyerek paydamız da çok karışacak. Ee, daha önce hatırlıyorum ben bu soru yaptığımız zaman geçen yıllarda. Deneyerek bulmaya çalışacağım artık burada. Denklemi çözmek zor. Çünkü payda eşitleyeceksiniz. Bunu V artı on sekizde bunu V ile çarpacaksınız. Paydamız da V kare orta on sekiz V falan gelecek. Karmaşık olacak. Sayılar da çok büyük. üç yüz yirmi, dört yüz elli falan sadeleşmiyor da. O yüzden deneyebiliriz burada. Şimdi nasıl deneyebiliriz? üç yüz yirmiye bölünen bir V bulacağız, bir sayı. on sekiz ekleyince dört yüz elliye bölünecek. Böyle bir sayı bulabilirsek olayı çözeceğiz. Bakın ve toplamları on dokuz çıkması gerekiyor. Mesela ne olabilir? Bakayım aklıma geliyor mu? dört yüz elli bir kere dokuza bölünüyor mesela. elliye bölünüyor. kırk beşe bölünüyor. üç yüz yirmi ona bölünür. on altıya falan bölünür. Ne yapalım bakalım, düşünelim. Bulabilen var mı acaba? Yani düşünüyorum şu an.
sekiz versek V'ye olmaz. Çünkü sağ taraf, sağ taraf yirmi altı olur. Başka ne verebiliriz? on altı versek otuz dört oluyor. Olmuyor. otuz iki versek elli oluyor. otuz iki olabilir sanki. Bir bakalım. Bu otuz iki olsa şurası elli olur. üç yüz yirmi otuz ikiye bölünce on bulursunuz. E, dört yüz elli elliye bölünce dokuz bulursunuz. Ve on dokuz sağlıyor. Okey. Yani bunu bulmak çok kolay değil. Denklem olarak yapmak da çok kolay değil. Artık deneyerek bulacaksınız bu şekilde. O zaman e, V demek ki otuz ikiymiş. Yani birinci kısımdaki hızımız kaçmış? otuz ikiymiş. Saatte otuz kilometreymiş. Öteki de elliymiş demek. Şimdi toprak kısmındaki yol, pardon, saat şuydu, süremiz şu. üç yüz yirmi o zaman neye böleceğiz? otuz ikiye böleceğiz. Yani on saat oluyor cevap. Üçüncü soru ortalama hızla ilgili bir soru galiba. Önce formülü verelim isterseniz, şuraya üstte yazalım. Ortalama hız dediğimiz hızların toplamının yarısı falan değil. Nedir? Alınan toplam yolu, alınan toplamı zamanla bölerek e, ortalama hızı buluruz. Yani ortalama hız deyince şu aklımıza geliyor genelde, işte üç, iki tane hız varsa topla ikiye böl. Bu değil. Çünkü önemli olan hangi zaman zarfında hangi hızla gidildi. O yüzden buradaki ortalama hız formülümüz ya da V ortalama diye gösteriyoruz biz bunu. V ortalama eşittir toplam yol, yani X T toplam yol bölü e, T T, yani toplam zaman diyebiliriz. Toplam X toplam süre. Şimdi bakalım neymiş bununla ilgili sorumuz. Bir araç gideceği yolun dörtte birini ya da bir bölü dördünü dört V hızıyla, bir bölü sekizini de sekiz V hızıyla, geri kalanı da V hızıyla gidiyormuş. Yani üç farklı hızla gidiyor. O, yolun tamamındaki ortalama hızını sormuş bize. Önce bir şekil çizelim isterseniz. Bir şekil çizelim. Ee, sekiz x mi desek yola? ikiye dört kalacak. Olmuyor. on altı alalım ki tam bölünsün diye düşünüyorum. on altı x desek yolumuza. dörtte bir ne olur? dört x. Burası dört x. on altının e, gerçi kalan demiş ki sekiz de alabiliriz yapar. sekiz x diyelim. dörtte bir iki x yapar. Ne kalır geriye? Ha, olmadı pardon. Özür diliyorum tekrar. on altı x almam gerekecek gene. Ama on altıdan dört çıkınca da olmuyor ki. Gene olmuyor bir dakika. on altının dörtte biri dört oluyor.
Ee, on iki de bölünmüyor. yirmi dört mu alsam? yirmi dördün dörtte biri altı. Tam bulamadım. otuz iki mi alsak ya da? otuz iki oluyor galiba. Evet. otuz iki x dersek hem dört hem sekize sonra bunu şimdilik. Ee, otuz iki ama ben niye kafamı karıştırdım ki ya? Kalan değil değil mi? Pardon. Ben kalan gibi düşündüm de ondan kafam karıştı. Özür dileyerek tekrar şimdi anladım ben bunu. Ee, sekiz x diyeceğim. Tamam, sekiz x. Ben kalan üzerinden gideceğimi düşündüm de öyle değilmiş. sekiz x'in dörtte bir iki x yapıyor. Ondan sonra sekizde biri x yapıyor. Ben kalan altı x üzerinden gideceğimi düşündüm. Ondan kafam karıştı. Kalan demiş çünkü bir bölü sekiz demiş. bir bölü dört. bir bölü dört iki x. bir bölü sekizi x. Nereye ne kaldı? sekiz x'ten geri beş x kaldı. Toplam sekiz x. Burası dörtte biri. Burası sekizde biri. Bu da kalan kısım. Tamam oldu. Sonra yolun tamamını yani sekiz x demiş oldu. Şimdi bunu dört V hızıyla gidiyor. Bunu sekiz V hızıyla gidiyor. Bunu da V hızıyla gidiyor. Biz ortalama hızını bulacakmışız. Şimdi ortalama hızı tabii ki de dört V artı sekiz V artı V bölü üç falan değil. Neydi formül? Toplam yolu bulacağız. Toplam zamana böleceğiz. Şimdi yollar belli zaten. O zaman zaman. Zaman formülü neydi? X eşittir e, V çarpı T'den. Zaman neydi? T eşittir X bölü V. Süre eşittir yol bölü hız. Yol bölü hız. O zaman birinci kısımda yani şuradaki hız, e, süremizi bulalım. iki x'i dört V'ye böleceksiniz. Artı ikinci kısımdaki süremiz yol bölü zaman x bölü sekiz V. Artı üçüncü kısımdaki süremiz beş x bölü V. Bunlar bize neye veriyor? Toplam süreyi veriyor. Önce bunu bir hesaplayalım. Paydayı sekiz ile eşitlersek şunu iki ile çarpacağız. Bunu sekiz ile. iki kere iki dört. beş x. Bir de bunu sekiz ile çarpınca kırk. kırk beş x yapıyor galiba yukarısı. Paydamız da sekiz B oluyor. Bu toplam süre. T, T, toplam T. Formül neydi tekrar bakalım. Toplam yol bölü toplam. Toplam yol iki, üç, sekiz x'ti zaten. O zaman sekiz x'i B ortalama sekiz x bölü kırk beş x bölü sekiz B. Üst tarafı aynen alıp alttaki alt tarafı ters çevirip çarparsanız x'ler gidiyor. Ve altmış dört bölü kırk beş V oluyor. altmış dört V bölü kırk beş. Yani Denizli oluyor sonuç.
Ne yaptım burada işte? sekiz x altı hem dört hem sekize bölünsün diye. sekiz x'in dörtte biri iki x yapar. Orayı dört v ile alıyoruz. sekizde biri x yapar. sekiz v hızıyla. Kalan beş x'i v hızıyla. Buradan önce süreleri bulduk. Süre yol bölü zaman. Şey hız. iki x bölü dört v, x bölü sekiz v, beş x bölü v. Buradan toplam süreyi bulduk. Ortalama hızımız ise toplam yol sekiz x bölü toplam süre kırk beş, x bölü sekiz v. Buradan x'ler gidince geriye v'nin altmış dört bölü kırk beş katı olarak sonucu buluyoruz arkadaşlar. Dördüncü sorumuz. Bir araç A kentinden B kentine iki V hızıyla gitmiş ve durmaksızın altı V hızıyla dönmüştür. Gidiş dönüşte aracın ortalama hızı yirmi yedi kilometre bölü saat olduğuna göre V kaç kilometre bölü saattir denmiş. Şimdi soruyu anlamaya çalışalım bir. Ee, yazalım direkt. Gidiş dönüş. Gidiş dönüş. Giderken hızımız neymiş? iki V. Dönüşte altı V. Alınan yollar ne? Aynı yol. Çünkü gitti yol dönüyor. X diyelim ikisine de. Süreleri de T bir ve T iki diyelim. Ortalama hızımız da yirmi yediymiş. Demin yaptığımız kurala göre ortalama hız neydi? V ortalama eşittir X toplam bölü T toplam. Toplam yol bölü toplam zaman. Toplam yol X artı X. İkisinde toplam yol bu. X, X toplam. Süre neydi? Onu da yazalım kenara. X eşittir V çarpı T. Ben böyle ezberlemişim. Buradan süre X bölü V oluyor. Yani yol bölü hız. Birinci, yani giderkenki yolumuz X, hızımız iki V. Dönüşte yolumuz X, hızımız altı V. İşte bu oran bize neyi verecek? yirmi yediyi verecekmiş. iki x bölü, payda işlersek bunu üç ile, üç x x daha dört x bölü altı V eşittir yirmi yedi. Birinci aynen tut payı kısmını. Üsttekinin alttakini ters çevir çarp altı V bölü dört x yirmi yedi. X'ler gidiyor. iki ile de dört gitti. iki, iki ile de tekrar altı gitti. üç V kalıyor. üç V yirmi yedi. Demek ki V neymiş? dokuz kilometre bölü saat. V'miz nereye gitti sorumuz? üç V eşittir yirmi yediden V eşittir dokuz kilometre bölü saat. Yani gidişteki hızımız bu. Ne soruyor peki bize? V'yi sormuş. Zaten V gidiş hızımız dokuz kilometre bölü saat oluyor.
Beşinci soru. Hızları otuz ve kırk beş kilometre bölü saat olan iki araç aynı anda birbirlerine doğru hareket ediyorlar. Yolun ortasından kırk beş kilometre uzakta karşılaştıklarına göre harekete başladıktan sonra şey harekete başladıktan kaç saat sonra karşılaşmışlardır? Kaç saat sonra karşılaşmışlardır? Şimdi e, çizelim şeklimizi bakalım. Anlamaya çalışalım. Şimdi e, buradan birinci araç böyle gitsin. Hızı otuz kilometre bölü saat. H ile gösteren de var. H biliyorsun İngilizce hours'tan ya da saatse. Burada da V ya da V bir diyelim buna. V iki kırk beş kilometre bölü saat. Ee, şimdi yol kaç kilometre belli değil, değil mi? Evet. Şimdi tabii doğal olarak orta noktadan kırk beş kilometre uzakta. Bu hızlı olduğuna göre orta nokta burasıysa demek ki şurada bir yerde karşılaşacak bunlar. Yani burası kırk beş derece, şey kırk beş metre, kilometre. Burası orta nokta. Doğal olarak kırk beş olan hızlı olduğuna göre ortadan burada olacak. Yani şöyle diyebiliriz. Bunun aldığı yol x ise şurası x artı kırk beş ortaya kadar. O zaman burası da x artı kırk beş diyebiliriz. Yani orta noktaya itibaren burası kırk beş ise x dersek o zaman şuradan şurası ortaya kadar x artı kırk beş, ortadan sağa doğru x artı kırk beş. Bunları niye yazdım? Şimdi anlayacaksınız. O zaman birinci ve ikinci araç için durum değerlendirmesi yapalım şimdi. Birinci aracın hızı V bir otuz. İkinci aracın hızı kırk beş. Alınan yollar, birinci aracımız x kadar gitti. İkinci araç x artı kırk beş, bir de kırk beş gitti. Yani buraya kadar gelene kadar x artı doksan gitmiş oldu. Burada işte süreler eşit oluyor. Çünkü olay aynı anda başlıyor, aynı anda bitiyor. O zaman süre eşitleyeceğiz. Yani ikisinin aldığı süreler eşit olmak zorunda. Süre neydi? Yol bölü zaman. x bir bölü v bir eşittir x iki bölü v iki. Çünkü aynı sürede de gerçekleşiyor olay. Birinci aracın aldığı yol x hızı otuz. İkinci aracın aldığı yol x artı doksan, hızı kırk beş. otuz ve kırk beşi beşe bölersek altı ve dokuz olur. İçler dışlar dokuz x altı çarpı x altı x artı altı kere dokuz beş yüz kırk. Yani üç x buradan beş yüz kırk oluyor. X buradan yüz seksen oluyor. Yani birinci aracın aldığı yol. Peki soru neydi? Kaç saat sonra karşılaşmışlar? Süre zaten T bir ile T iki aynı, istediğimizi kullanabiliriz. İşte mesela şunu kullanalım direkt. X bölü otuzdu. yüz seksen bölü otuz. altı saat sonra bunlar karşılaşmış oluyorlar. Uzattım belki biraz ama denklem kurmak için bunları yaptım. Daha pratik olan yapan varsa bilmiyorum. Kural olarak yapmaya çalıştım ben. Bunu da yapalım, ara vereceğiz. Şimdi e, hızı saatte otuz ve kırk kilometre bölü saat olan bir araç A noktasından öteki de B'den, biri otuz, biri kırk. C noktasında karşılaşıyorlar. A'dan hareket eden araç karşılaşmalarından dört saat sonra B'ye vardığına göre A ile C arası kaç kilometredir demiş. Aslında şimdi biraz daha pratik yapmaya çalışalım isterseniz. Biraz daha pratik bir şeyler yapalım. Şimdi sonuçta alınan yolla hızımız orantılı. Yani bu saatte otuz kilometre gidiyor. Bu kırk. Yani bu saatte otuz gidiyor. Yani anlatamadım galiba. Ee, alınan yollar orantılı. Yani otuz ve kırkta sadeleştirsek üç ve dörtte. Yani ben A'dan çıkan üç x kadar yol aldığı zaman B'den çıkan dört x kadar yol alacaktır doğal olarak. Çünkü hızlı olan kendine göre orantılı. Anlatabiliyor muyum bilmiyorum. Yani A'dan hareket eden üç x aldığında B'den dört x, demek ki A B yedi x oluyor. A C üç x ve B C dört x diyebiliriz hızlara bakarak. Şimdi burada karşılaşıyorlar. dört saat sonra B'ye varıyormuş. Bir kere o zaman A şuradan şuraya dört saatte varıyor. dört saat. Peki bu aracın hızı kaçtı? otuz. dört saatte ne kadar yol alacaktır? dört çarpı otuz yüz yirmi kilometre alacak. Demek ki bu arası yüz yirmi kilometreye denk. Yani dört x dediğimiz şey yüz yirmi. Yani x eşittir otuz o zaman. A C kaç demiştik? üç x. üç x o zaman doksan olur. Bir daha söyleyelim burayı. Ee, A'dan çıkan otuz, B'den çıkan hızı kırk olduğu için ve C'de karşılaştıkları için A C üç x, C B dört x diyebiliriz. Çünkü alınan yollar, hızlarla orantılı. Yani A B yedi x oldu.
Karşılaştıktan sonra selam veriyorlar ve A'daki devam ediyor yoluna ve dört saatte B'ye varıyor. C'den B'ye dört saatte varıyor ki bunun hızı otuz zaten. O zaman saatte otuzsa dört saatte yüz yirmi kilometre yol alacak. Demek ki B C arası yani dört x yüz yirmi. X o zaman otuz kilometreymiş demek. A C üç x olduğuna göre doksan kilometre olduğunu söyleyebiliyoruz arkadaşlar.